yedi yirmi dört YouTube kanalımızın Yedek Kulübesi programına hoş geldiniz. Bugün ben Galatasaray seyircisi olarak oturuyorum. Programımızı Kenan hocamız sunacak. Yanımızda İzzet Küçükodabaşı var, Talha Köse var. Galatasaray bugün neden şampiyon olamadı? Ya daha doğrusu bu sezon neden şampiyon olamadı? Nerelerde hata yaptı? Faktörler neydi? Hepsini konuşacağız ve sözü Kenan hocama bırakıyorum.
Hoş buldunuz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Talha kardeşim, İzzet. Bugün Burak konuğumuz. İşler değişti. Ben programı sunacağım. Bugün ben Burak'a sorular soracağım. Burak inanıyorum ki objektif cevaplar verir. Galatasaraylı kendisi de bu arada.
Biz zaten burada objektif
Sunuculuğu yaparken de zorlansa da objektif kalmaya çalışıyor Burak ama ara sıra biliyoruz. Dağıtıyor, kağıtları falan atıyor ama idare edeceğiz bir kadar. <laughs>
fırlattığımız oldu. Gördünüz mü onları?
E, e, hoş geldin İzzet, hoş geldin Talha.
Olur.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi e, ben e, şöyle başlamak istiyorum. İzzet veya Talha ve Burak, sen de Galatasaray'da bugün ol-, misafir olduğu için, konuk olduğu için.
Hocam önce Talha Köse'yi tanıyalım.
Aynen, kendi veya sen mi tanıştıracağım? Sen tanıt veya kendini tanıtabilirsin Talha.
Sen tanıştırdın ya.
Talha abi, biz uzun süredir tanışıyoruz.
Kesinlikle.
Bir sen bir kendini bir tanıt abi.
Tanıt kendini aynen.
Tamam işte ben Talha Köse, otuz sekiz yaşındayım. Ee, Burak'la yaklaşık yirmi senedir tanışıyorum.
Aynen.
Ben de yirmi üç senedir fotoğrafçılık yapıyorum. Ve yanı sıra da çok iyi bir Galatasaraylıyım.
Artı kendi iş yerinde var herhalde.
Kendi iş yerim var.
İstersen söyleyebilirsin, reklamı da yapabiliriz.
Kendi iş yerim var.
Yapabiliriz Burak.
Yapabilir, yapabilir.
Buyurun.
Fot-, fotoviz-, Fotovizyon Hermsdorf'ta pasbil çekiyorum. Gelin damat fotoğrafları çekiyorum. Ha, böyle.
E yani ihtiyacı olan duyurulur. İzzet'ciğim sen kendini tanıştırırsan.
Benim
Şimdi İzzet'e geçmeden önce İzzet'e bir bakın, az daha profesyonel oluyordu.
Direkten çok kez döndü. Ben şahitim.
Direkten çok kez döndü. İzzet anlat bakalım.
Şahitim ben buna.
<laughs> Kenan abi bana dedi ki oğlum dedi sen Landesliga'dan yüksek oynayamazsın dedi. Yeter. <laughs> Bu kadar. Dedi doldu zaten.
İzzet kendi tanıt bir bakalım İzzet'im.
Ama bir şey.
Adım İzzet Küçükodabaşı. otuz iki yaşındayım. Aslında fanatik Galatasaraylıyım. Öyle de diyebilirim ama fanatiklik iyi değil aslında.
Evet.
Çok zaman zarar veriyor. Bu sene çok yaşadım o durumu. Vallahi diyecek bir şey yok. Ee,
Ben İzzet'le ilgili bir şeyler söyleyeyim.
Evet.
İzzet'in gençliğinde ben geldiğimde altyapıdaydı. Bize e, Berlin'e Berlin, B A K'yı biliyorsun. O zaman Ankara Spor almıştı.
B A K.
O zaman tanıştık. E, çok yetenekli, hızlı, deli, hı-, inatçı bir topçuydu. Dediğim gibi çok kez fırsatlar geldi ama bazen futbolculukta her iş alanda öyle. Bazen bazı şartlar uyması lazım. Bir uymadım hani saat gibi. Bir dişin biri çalışmadı mı bir taraf takılıyor, o zaman bu olmuyor.
Kesinlikle.
Yoksa İzzet de yetenekli. O zaman harbiden çok e, umut vaat eden bir kardeşimizdi.
Ondan sonra bir sağlık sorunları da yaşadı. Ondan dolayı da futboldan bayağı uzak kaldı herhalde.
Aynen biraz
Oynamıyor uzun zamandır.
maalesef biraz kayıp.
Ama her şey futbol değil. İyi bir Galatasaray taraftarı öyle diyelim. Zaten kolumuzda Galatasaray.
Önemli, önemli olan da o.
Burak'ı tanıyor zaten.
Önemli olan o zaten.
Ee, Hellas'a da yolunuz kesişti herhalde. İyi bir golcüymüş hocam.
Orada iyi golcüydü. Ben hoca, hocalığı da yaptım.
Hem abim hem hocam.
Kaptanlığı da yaptım. Takım arkadaşı da olduk. Her ayak var İzzet'te. <laughs>
Peki hocam giriş yapalım hadi.
Başlayalım. Ee, şimdi ilk önce Galatasaray size göre bir, bir genel ortaya bir şey soracağım. Bu sene başarılı mıydı?
Yani aslında bence Galatasaray şampiyon olmadığı süre hiçbir zaman başarılı değildir.
Bence başarılı değil çünkü ben şampiyon olacağına inanmıyordum zaten. Son zaten yani buraya kadar gelmesi aslında Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bence mucize. Çünkü ben Beşiktaş'ı beş hafta önceden şampiyon olarak görüyordum. Ama buraya kadar geldiği için biraz şaşırdım yani açıkça söylemek gerekirse.
Ya hoca şimdi öyle şeyler oldu ki sezona başlarken acaba mı dedik, transfer olmadı. Sezona bir başladık. Çok acayip bir futbol oynanıyor. Tek paslarla gol atılıyor.
Aynen. Çok iyi oyunu.
Aynen.
Avrupa'yı futbol oynuyoruz.
Aynen.
Dedim ki yani iyi hazırlanmışlar. Araya giren bir derbi. Sonra bir Glasgow maçı.
Aynen.
Yine bir düşüş. Sonra yine bir yükseliş. Devre arası yapılan transferler. Ondan sonra işte bunlara gireceğiz daha detaylı konuşacağız ama böyle inişli çıkışlı ondan sonra kendi ayaklarına sıktılar.
Aynen şey yapacağız.
Maalesef.
Aynen o bir.
Kendi ayaklarına sıktılar. Bizde inanç tamamen bitti ama yine sezon sonu bu durumda olmamız bence bir başarılıdır. Başarıdır. Yani şimdi ikinci lig başarılı sayılmaz ama son anda onu yakalamak da bir başarıdır. Ben geçen hafta da söyledim. Ondan önceki hafta da söyledim. Adaletli bir sıralama oldu.
Aynen biz.
Adaletli bitti bence. Lig.
Şerefli ikincilik oluyor bu.
Bu sefer yani Beşiktaşlılar hep diyor ya şerefli ikincilik.
Hani Beşiktaşlılar diyorlar ya.
Bu sefer biz onu diyeceğiz yani.
Aslında şereflilik bu biliyorsun değil mi? Yani ondan öncekiler
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bana göre biz Burak program yapıyorduk biz zaten sezon başında da beraber yaptık zaten ilk haftadan son haftaya kadar. Ee, bana göre o zaman da söylemiştik. Galatasaray üç büyüklerden veya dört büyüklerden daha hazır bir takımdı.
Evet.
Yani kadro çok giden olmadı.
başta.
Kadroyu tuttu. Yani yanlış söylüyorsam biliyorum Beşiktaş'ın bir son ana kadar takımı yoktu.
Aynen.
Fenerbahçe o ara transfer şeyi yaptı ama bana göre yani beklemiyoruz diyorduk da bana göre en büyük aday Galatasaray'dı sezon başı.
Çok transfer yaptı.
Öyle değil ama bence yani Galatasaray'ın geçen sezondan orta sahasının iki futbolcusu banko oynayan Seri ve Lemina yoktu. Ve onun yerine Etebo aldı. Etebo bir türlü hani beklentiyi veremedi. Onun yerine hani Tayland'da hani şeyden böyle e, şapkadan tavşan çıkarta, çıkartasına bir futbol çıktı.
Aynen.
Çünkü kimse beklemiyordu Taylan'ın bu kadar iyi bir performans göstereceğini.
Aslında hep öyleymiş de ilk başta oynatmıyorlar. Türkiye'de hep daha yirmi üç yirmi dört yaşında daha hazır değil diyorlar. Aslında Avrupa'da öyle bir şey yok. on yedi.
Ya biz onun esprisi oldu zaten. Genç Taylan, genç Taylan dedik. Erman Bey Hoca dedi adam yirmi yedi, yirmi altı yaşında.
yirmi altı yaşında işte.
Biz de genç diyoruz.
Yani yani
Ge- geç keşfedilmiş diyelim.
aynen.
Ben bir, bir şey söyleyeyim mesela. Ben, ben e, Galatasaray'la ilgili e, Omar Ab, Ab
Abdullah.
Omar.
iyi bir transferdi değil mi? Sezon başı bile konuştuk.
Evet kesinlikle.
Emre Kılınç da iyi bir transferdi.
Bence o Emre Kılınç da iyi transferdi sezon başı.
Evet.
Omar'ın erken sakatlığı, talihsiz bir sakatlığı bence Galatasaray'a çok dezavantaj yaşattı gibi geldi.
Talihsiz de evet.
Yoksa siz ne düşünüyorsunuz?
Hem o, hem o şimdi, şimdi sezon başına gelecek olursak bu transfer savaşları oluyor ya. Mert Hakan'la anlaşıldı.
Aynen. Aynen.
Fenerbahçe araya girince bir psikolojik üstünlük kurdu Fenerbahçe.
Aynen.
Ya bunlar çok önemli. Transfer sezonları <coughs> gerçekten çok önemli. Devre arasında da yaşadı aynısını Galatasaray.
Ya onlar da aslında
Ama Taylan faktörü çıktı. Şimdi yönetime ben burada kızıyorum. Lemina hocam lig bitti. Bir ay İstanbul'da kaldı.
Bekledi.
Takımda kalmak için. Kimse gidip görüşmemiş Lemina'yla. Onun yerine alınan oyuncu Etebo.
abi para yok.
Ya Etebo zaten hani dediğimiz gibi böyle Etebo'yu parmakla sayacak kadar futbolda güzel maç çıkardı. Bir Kasımpaşa maçı mıydı? Çim, e, sağ çamurluydu da.
Evet.
Onu orada oynatmıştı ağır zeminde. Yani yoksa o kadar fazla bir etki, etkisi olmadı ki şeyin Etebo'nun.
Yani bir faydası olmayan tek oyuncu. Yani o futbolcu değerlendirmeleri yapacağız.
Abi Türkiye'de transfer yapamıyorlar ki. Hep kiralık futbolcu.
He, şimdi he, o finansal fair play durumu da ayrı.
Olay orada. Ya yok para yok millette. Yani e, Lemina üç ay daha beklesen olacak para
Bizim ya zaten
Evet öyle.
olmadıktan sonra.
bana göre zaten bizim ülkede sıkıntı ikinci oldun başarısın ülkede zaten.
Yani aslında öyle bir şey yok.
Aslında öyle bir şey yok. Mesela şimdi bakıyorsun mesela dünyanın bütün şeylerine baktın mı e, adam bir hedef koyuyor. Şampiyon Ligi'ne gidin diyor. Üçüncü, dördüncü olsa daha mutlu.
Ya.
Bizde maalesef işte
Ama bizdeki ama bak ben özür dilerim.
Ama şimdi şöyle bakmak lazım.
Benim onu söylememin sebebi şu şöyle. Ee, İzzet kardeşimin dediği doğru. Şimdi Türkiye'de öyle bir şey var ki adamlar zamanında her futbolcu para verdikleri için her sene mecburiyetten yeni kadro kurmaları gerekiyor. Ve bu, bu kadroyla da eğer Galatasaray ki tamam Fenerbahçe bir, bir sürü futbolcu aldı. Herhalde biz iki şeyde ikinci yarıdan sonra aldığımız futbolcuya verdiğimiz paralarla da şampiyon olamıyorsak o bence bir başarı değildir.
Abi ya abi aslında olay ne biliyor musun? Avrupa'da bitmiş bir futbolcu Türkiye'ye geliyor. Mesela Galatasaray anlaşacak. yedi yüz elli bin euro anlaşacak. Fener geliyor bir milyon veriyor. Galatasaray ne yapıyor? Bu sefer bir buçuk veriyor. Fener iki veriyor. E zaten ondan sonra bitiyor. Bütün bütçeyi falan harcıyorlar. Aslında Denizli'ye falan geliyor adam. yedi yüz elli bin euro oynuyor. dört yüz bin euro oynuyor.
Evet.
Ama işte Galatasaray'da iki milyon euro oynuyor. Olmuyor ya. Vallahi yapamıyorlar. Bizimkilerin transfer politikası çok kötü. Maalesef.
Bilmiyorum yani yani ne çok şey para vaat ettiği için genellikle yaşlı futbolculara yani çok nadir tutuyorlar. Yani bir Sneijder'in tutması o yaşta veya Roberto Carlos'un geç gelip de Fenerbahçe'de iş yapması bunlar çok nadirler.
Ya
bence e, şimdi ort- ortaya soracağım mesela sezon başı En iyi top oynayan Galatasaray'dı.
Başta evet.
Evet.
Değil mi Burak Hanım? Biz zaten çok konuştuk Galatasaray.
Aynen yani, bu- yani tek paslarla giden bir Başakşehir maçı vardı güzel oynanan.
Bir aynen. Bir işte bir, şey olarak motivasyon bozuk işte Glasgow maçı. Bence çok önemli maçtı.
Ama Glasgow Fenerbahçe maçında da biz o kadar iyi oynayamadık.
Derbiden sonra düşüş yaşadık. İlk derbi bir bir bitti ya.
Evet.
O işte orada bir sistem değişikliğine gidince hani sezon başı bir plan yapıyorsun ama derbiyi kaybetmemek adına bir sistem değişikliğine gittiğin zaman takım tamamen çöktü.
Şeyin de etkisi var. Galatasaray'ın bir şarkısı vardır ya, yönetim, futbolcu, taraftar diye. Biz bence sezon başında öyle başladık o ayrılmaya. Çünkü yönetim transfer yapamadı.
Aynen.
E yapamayınca ister istemez Fatih Terim'le araları hani bozuldu. Medyaya bu çıktı. Onlar he, ne kadar da onlar yalanlasa bile ya ama bu olay vardı.
Sonra sonra evet. Şeye katılıyor musunuz bana? Mesela çok iyi bir çıkış. Ondan sonra bir Kasımpaşa mağlubiyeti.
Alanya.
Kasımpaşa maçı.
Alanya. Alanya peki bir şey soracağım size. Kırılma noktası olabilir mi? Hatırlıyor musunuz? Bir gol oldu. Babel'in elle mi çarptı çarpmadı
Evet.
Bence olurdu.
diye. İptal edilen bir gol var. Hatırlıyor musunuz bunu?
Çünkü on kişiyle o iki bir buldu Galatasaray. Orada yine bir hava bir çıkış yakalarlardı.
Aynen. Hatırlıyorsunuz değil mi pozisyonu?
Ama kendi sahasında uzun bir süre sonra kaybettiği maç olduğu için yine böyle kırılmalar oldu yani.
Aynen.
Yani benim benim düşüncem kırılma anı aslında. Hani Ankara Gücü'nü saymayacağım da ama Rize maçında. Çünkü Rize'ye biz kendi sahamızda yenildik. Rize'ye karşı da zaten bu futbolcu alma verme olayları yaşamıştık. Vedat Muriç olayından dolayı galiba. Orada da hani çok bireysel hatalardan dolayı biz zaten yenildik. Luyindama yaptı, Marcao yaptı. Zaten ondan sonra da bir, bir, yine bir çöküş yaşadık biz öyle. Çünkü toparlayamadık. beş mi sekiz maçlık mı ne bir seri vardı. Bayağı bir puan kaybetmiştik.
Aynen o şimdi bir sezon başında Babel'in verilmeyen golü ya bana göre
Aynen öyle.
Alanya maçını diyor değil mi şimdi sen?
Alanya maçı
Aynen.
Evet.
bana göre bir hakem hatası.
Çok konuştuk. Aynen.
Yani çok konuştuk. Tamam ele havada değiyor ama avantaj sağlıyor.
Vuramıyor, uzaklaştıramıyor.
Derbi
Bilmeyenler için söyleyelim, orada bir pozisyon oldu. Orta geliyor. Babel kafayı vururken eline dönen top kaleciden mi dönüyordu?
kafayı vuruyor.
Eline çarpıyor.
Kaleciden dönüyor.
Ondan sonra Alanya futbolcu iki futbolcunun uzaklaşma fırsatı var. Hatta uzaklaştırıyor. Dönen topu şutla gol oldu herhalde değil mi?
Aynen.
Şimdi o normalde direkt yani Babel'in eline çarpıp önüne düşüp vursaydı zaten avantaj sağlamış oluyordu zaten.
Avantaj sağlıyordu. Olmadı.
Ama öbür türlü futbol yani uzaklaş. Çünkü kimin maçında öyle olmuş? Ya Beşiktaş maçında mı öyle bir pozisyon daha olmuş? Eline çarpmış, uzaklaştı, sonra gol attılar.
Aynen Rize yine Erzurum maçıydı.
İşte. E, Erzurum maçı olabilir.
E, Cenk maçıydı.
Yani ondan dolayı bence o kural hatası kalkmış oluyor aslında Babel'de.
Ya zaten o işlere girsek bir sürü örnekleri var.
Ya o iş Galatasaray ilklerin takımıydı bu sene. Her şey bizim üzerimizde denendi. Bana öyle geliyor. Açık konuşmak gerekirse.
Abo, hay, neymiş bilelim neymiş ilklerde.
Öyle abi.
Mesela.
İlkler ya abi her şey kalecinin bile yedi saniye mi beklemişti?
O geçen seneki
Evet.
Onu hatırlıyor musun da?
Ya
maçtaydı ama.
Geçen sene
o geçen sene.
Abi her şey bizim üzerimizde deneniyor.
Geçen sene
Bu sene de her şey bizim.
Niye?
Herkes bize saldırıyor.
Ben ama yani ben senin gibi açıkça öyle düşünmüyorum.
Ama bu...
Ben hani her şeyi hakemler yaptı, hakemler değil. Ben bak kes benim düşüncem bence Fatih Terim'le yönetimin arasındaki sorunlardan dolayı bu yavaş yavaş başladı.
Yo, estağfurullah.
aynen.
Bu Fatih Terim'in kendisini sahaya vermemesinden dolayı oldu. Bence o süreçte işte biz puanlar kaybettik bayağı bir.
Evet, ne zaman
A- ama bizim sorunumuz başka. Bak her kulübün başkanı çıkıp konuşuyor değil mi? Ya bizde kulüpte başkan konuşmuyor ki. Hep Fatih Terim konuşuyor. Fatih şimdi hep böyle ya bizde ya
başkan konuşuyor ya. Erman abinin de dediği gibi Mobese kamerası görse bile
Konuşuyor.
Görse konuşuyor başkan.
konuşacak yani.
bizim başkan mı?
Başkan da konuştuğunu, başkan da
Tabii canım.
Ya yok
Bizim
konuştuğunu bilmiyor.
ya.
öyle bizim başkan evet he, he.
Başkan ne konuştuğunu bilmiyor ki. Adam adam hiç Fatih Terim böyle bir koruma altına almıyor ki.
Ya bak şimdi adam Allah var.
Yalnız kaldı Fatih Terim bence.
Ne dersek diyelim adam Galatasaray bugün Galatasaray maddi durumda bu kadar yani kötüyken iyiyse çok büyük bir katkısı var. Biz onun sayesinde U E F A'dan ceza yemedik. E bu sene o fair play olayı kalktı. Yani Galatasaray şimdi daha rahat transfer yapabilir. Türkiye hariç.
Evet, orası öyle.
Yani onun sağlığını verdi Galatasaray için.
Ya doğru.
Başkan mı?
Ama fa evet tabii ama
Ama ameliyattan sonra biraz böyle gitti
Başkan adam
Şaşırdık yani.
yani.
ya ama adam kemoterapi falan görüyor yani.
şaşırdı işte ama
Bu kolay bir şey değil yani.
tabii canım ama işte or tamam öyle de ama yani bence bu bir bahane olmaması gerek.
Tabii canım o.
Her sağlığın gidiyorsa bence sağlık her şeyin üstündedir.
Tamam diyelim sağlığı gitti. Gidiyor da sağlığı. Allah gecinden versin. Bir şey demez adam. Lan bari o biraz gururlu ol da istifa et de yeni başkan erkenden seçilsin. Dört hafta sonra seçiliyor. Ne kadro kurulmuş, ne antrenör belli, ne gelen giden belli.
Ve elli mi elli iki elli ile elli iki gün arası sonra bir şey maça çıkacağız.
Bir de bir de ya başkan seçildikten birkaç gün sonra Şampiyonlar Ligi eleme maçı oynuyor. Ya sen neyin amacını yaşıyorsun? Ya neyin kafası bu? Kenan abi ben anlam veremiyorum ya.
Şimdi onları onları bir konuşacağız.
Bunu
Gö
Oraya geleceğiz.
ya bu benim içimde bir yara yani.
geleceğiz.
Bunlar hani
Orada başkanla zaten biz başkanla Fatih Terim'in sürtmesi, sürüştürmesi çok puan kaptırırız, kaybettiririz orada.
Evet.
Aynen.
Peki bir şey soracağım size mesela ilk yarı memnun muydunuz Galatasaray'ın oynadığı toptan mesela?
Hı. Ben ba- bana sorarsan abi ben Galatasaray'ın çok nadir maçlarından memnunum. Yani iyi oynamıyoruz abi. Güzel bir top falan oynadığımız yok.
O, o kadar değildik yani ben
Hani beni böyle geçen yani bundan iki sene önce Başakşehir maçında şampiyon olmuştuk ya hatırlıyor musun? Ona maça baktım kendimden geçtim. Yıllardır böyle bir maça bakmadım.
çünkü önde bastı o maçta hep baskı yaptı. Şimdi Galatasaray hani Fatih Terim çok ilk yarıda da çünkü kadro istediği gibi verim alamadı ki özellikle Falcao'dan sakatlığından dolayı çok improvize yaptı.
Aynen.
Yani çok değişiklik yaptı. O yüzden dolayı bence istediği performansı Galatasaray o Galatasaray'a yansıtamadı. Galatasaray'daki futbolcular da bence sahaya yansıtamadı. Ben öyle düşünüyorum.
Peki ben de doğru şey olabilir. E, Bana göre veya bilmiyorum katılır mısınız? İlk sekiz on hafta Galatasaray daha iyiydi. İyi top oynuyordu.
Evet.
Fenerbahçe hazır olmayan bir görüntüydü.
Aynen.
Evet.
Beşiktaş aynen öyle keza kötü gitti.
Beşiktaş zaten
Aşağılardaydı
Beşiktaş
on altıncı
zaten.
zaten şey, Konya maçı vardı
miydi, on beşinci miydi?
Biz
bir Beşiktaş'ın, dedik tamam yani Beşiktaş'tan bir şey olmaz dedik.
yani ben şahsen Galatasaray'da herhalde böyle giderse açık ara şampiyon olur gibi gözüküyordu.
Bana da öyle geliyor.
Ama ondan sonra ne hikmetse artık hakemler var var bir olaya girdi karıştı.
Tabii.
Ya şimdi hoca Alanya maçı zaten öyle yaşandı.
<laughs> Aynen.
Karagümrük maçı var.
Aynen.
Ya rakip on kişi kalmış, birbiri yakalamışsın. Son dakika herkes önde. Gerek yok. Oradan alacağın bir puan zaten şu an seni farklı bir yere götürecek.
Sana şu an aynen.
Evet.
Sahneye dünya yıldızı Mevlüt Erdinç çıkıyor.
Son dakikada
Evet.
Evet.
son dakikada bir gol yiyorsun. Onun peşinden Kayserispor maçın var.
Son dakikada beraber.
Yine son dakika.
Bence o da kırılma anı. yirmi beş şutun var kaleye.
Evet orada.
Gol olmuyor.
Tek aynen.
Gol atıyorsun. on kişi Kayseri geliyor. doksan artıda bir biri yakalıyor.
Sana gol atıyor. Doğru.
O da bir kırılma anı. Ondan sonra
Ama büyük takımların yani böyle hocam siz de top oynadınız. Büyük takımların böyle bir maçtan sonra o kadar kırılma anı yaşamaması gerek. Yani sen büyük takımsan bu olayı daha iyi atlatabilmen gerekiyor.
işte orada senin dediğin faktör oraya giriyor. İşte yönetim bu sefer işin içine giremedi.
İşte.
Ya,
Futbolcularla bir olamadı.
Aynen.
ya ama aslında hep ona bakmamak lazım.
Teknik heyetle.
Bir de seyirci yok. Şimdi seyirci pofoflamıyor.
Ama o başkaydı.
O çok önemli bak. Seyirci olsa o statta biraz böyle onlar onun ikisine hep dostluk maçı gibi oldu Kenan abi.
Ama o her takım için geçerli. Her takım için.
Seyirciler olsaydı belki bu kadar olmazdı. Baskı falan hissedirlerdi.
Ya be kesinlikle olmaz tabii ki bütün ama bu Kenan Hoca'nın dediği gibi o sadece bir şey değil. Beşiktaş için de Fenerbahçe için.
Aynen.
Öyle öyle.
Kırılma noktaları öbür takımlar için de çok vardı.
Evet.
Tabii tabii canım orası öyle.
Evet.
Ya ben e, şeyden bir şey sorayım. Bir, e, gündeme gelirsek e, Kepa finalde penaltıyı kaçırdı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bu Villarreal Manchester United maçı.
Evet.
D G'ye kaleci kaçırdı.
D G D G.
D G'ye.
D G işte şey D G'ye.
D G, D G.
Şimdi biliyorsunuz değil mi? E, onun kaçırdığı penaltı Galatasaray üçüncü eleme turda oynayacak.
üç.
üç
Bir, bir fa- evet bir
Ondan aynen
eleme turu.
fazla evet.
Bu demektir ki en az iki hafta önce başlayacağız şeylere.
bir fazla.
İşte o yüzden dedim ya elli, işte elli elli iki gün sonra Galatasaray ilk maçına çıkacak.
Transfer biraz daha hızlanması lazım. <laughs>
Abi katılamayacağız ki rakipleri görmedin mi?
Hoca rakipler zaten ama Selçuk var, Feyenoord var.
Feyenoord var,
Celtic Fener bir de bir
Demez misiniz
Spartak.
de şey Prag var.
yani? Takımınıza güvenmiyoruz mu?
Ya ben vallahi
Ya ama tak
Hoca şimdi sezon sonu ya gidecek bir sürü oyuncu var.
şümük güvenmiyorum.
Kim gelecek? Nasıl hazırlanacaksın?
on iki tane futbolcu on iki tane futbolcu yakın gidiyor Galatasaray'dan.
Aynen.
Tamam gelenler de var bir altı yedi tane ama yani kardeşim takıma güvenmeye bırak.
Kim geliyor?
Hoca yok.
Ya biz Galatasaray ismi, tabii ki Galatasaray ismine güveniyoruz ama
Hoca yok.
Hocanın bir gün son günü.
hocayı da bırak bırak e, başkan olmayacak.
Kim başkan kim? Futbolcular kalacak mı? Gidecek mi?
altı altı
Galatasaray'ın doğru şeyleri çok. Ama bu tek Galatasaray için değil.
Yani iki hafta önce
Bütün takımlar için.
ama hoca şöyle bir şey bak.
ama iki hafta önce biz burada konuştuk hoca dedim böyle bir çöküşe doğru gider bu şekilde dedim.
altı tane başkan adayı var.
Ya.
Ben yani şahsen e, ben isterim Burak Elmas'ın kazanmasını. Sebep?
Helal olsun.
Çünkü şöyle bir şey var. Seçim bundan bir, birkaç hafta önce olacaktı.
Değil mi?
Evet herhalde aynen.
Heh, bundan birkaç hafta önce olacaktı. Demek ki bundan önce Burak Elmas hazırlığını yapmış, listesi hazır.
Yani Metin Öztürk de aynı
Bunda Metin
Bir yıl
şekilde.
Öztürk de, evet, Metin Öztürk de olabilir
önceden yapmış zaten o.
Bunlar adaylar, adaylıklarını verdiler hoca.
bak. Evet.
Bunlar aday zaten seçime giriyorlardı.
Evet.
Erteleme sebebi başka adaylar da çıkabilmesi için.
Bizim
İşte o yüzden de bu son anda çıkan başkan adayları Galatasaray'a ne kadar yararlı olabilecek?
liseliler hemen oyun yaptı.
Evet.
Ondan sonra bizim liseliler var. Ölmüyorlar da. Böyle hepsi seksen beş doksan yaşında hala karışıyorlar.
Galatasaray'ın Galatasaray'ın diyorsun.
Hele Eşref İmamoğlu bir tane var.
Heh, aynen. Bir de Ali Koç'un eniştesi mi var? Öyle babasının eniştesi var.
Ee,
Neydi o?
O da mı sizde?
baba şey, İnan Kıraç.
Evet.
İnan Kıraç var. Adam abi adam üç yüz elli yaşında, adam gitmiyor da. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Zaten her şey ondan çıkıyor.
Lan her şey ne dese onlar. Bu, bu, bu.
Peki bir şey sorayım Burak sana. Ee, hoca olarak kimle devam etmeliler sence Galatasaray?
Ya şimdi hocam
Fatih Terim ya. Fatih Terim.
yeni hoca isterim istemesine.
Allah kerim.
Hani bir ekol yaratalım.
Evet.
Gözünü seveyim yapma.
Ama şu durumda, şu kaotik durumdan Fatih Terim çıkar.
Fatih Terim mi çıkar? Sen ne diyorsun Talha?
Ben de Fatih Terim. Bir senede ama Fatih Terim şöyle olacak.
Sen de Fatih Terim.
Fatih Terim bazen, çünkü biz onun onun yüzünden de çok puan kaybettik.
Aynen.
Çok.
Çok.
Biz çok konuştuk.
Tabii canım, hep zarar da geldi.
Özellikle bak o konuyu, özellikle Hatayspor maçında Gedson Fernandes'i Infetay Ligi oynatma.
Zarar.
Diyeceksiniz ki elinizde yok muydu? Var. Bir tane Ozan Vofor mu ismini tam söylüyor. O var.
Aynen Ozan Topal.
Adam milli futbolcu oldu bu hafta.
Ve o hiç yani hiçbir şey yoksa denemeye mecbursun. Hani Gedson Fernandes aynı Selçuk İnan gibi. Selçuk İnan'a sen Infetay Ligi oynatıyor musun gibi bir durum vardı.
Abi adama güvenmiyorsan niye Galatasaray'ı alıyorsun ya?
Evet.
Neden bizim kadromuzda ya?
Yani şimdi sen Fatih Terim devam mı diyorsun?
Bence Fatih Terim Fa-
İzel?
Fatih Terim, Allah Kerim diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum <laughs> abi vallahi ben.
yani bir senede ama işte dediğin gibi.
Fatih Terim ama şöyle. Eğer ki gerçekten arkasında duracak bir yönetim varsa, sen futboluna bak dediği zaman Fatih Terim zaten saha içinde olduğu zaman bambaşka.
Evet, evet. Ama
Takım bambaşka oynuyor.
Çünkü normalde Abdurrahim Albayrak her şeyle ilgilendiği için Fatih Terim rahattı. Kendini stada, sta, sta, maça veriyordu ve daha rahat konsantre olabiliyordu ve kadroyla oynamıyordu. Çok oynadı kadroyla.
Şimdi ekibinden değişikliğe gidiyor hocam. İyi bir duyum aldım.
Evet.
Hoca ekibinden mi?
Evet. Ümit
Ümit Davala ile Levent Şahin ayrılıyor.
hepsini falan yolladı. Ayrıldılar. Ayrıldılar.
Ayrıldılar. Yanına gelecek isim çok tanıdık bir isim. Sen de yakından tanıdığın bir isim. Teklifini yapmış, düşünmem lazım demiş. Hamza Hamzaoğlu'nu istiyor yanına.
Hamza abi.
Ee, beraber çalışalım, beraber takım kuralım. Ben ileride bıraktıktan sonra sen devam edersin. Bir teklifinde bulunmuş.
zaten
Ümit Davala Kasımpaşa'ya gitti zaten.
Ümit Ümit Davala da şey e,
Yok, Şenol Can'la
Kasımpaşa.
yok Ümit yok Ümit Karan Ümit Karan var odasına bağlandığında kendisi söyledi, dedi ki Ümit Davala da dedi kendi dedi yoluna gitmek istiyor artık dedi.
uzattılar onu.
Çünkü on senedir dedi on senedir şeyin peşinde dedi Fatih
Aynen öyle Kasım.
Ya ben, ben de katılıyorum.
Terim'le beraber.
Bence e, Fatih Hoca yani normalde e, aynı hocayla çalışmak tabii daha şey. Ama e, hepimiz gördük veya siz de iş yaptınız. Fatih Hoca'nın olmadığı maçlarda Levent Hoca ile Ümit Davala ağırlığını koyamadığı bir geldi değil mi?
Çok pasif kalıyorlar.
Çok pasif kalıyor ya.
Yani şey çünkü e, İzzet e, Dallas yok, biz Burak mesela çok o maçlarda çok da puan kaybetti değil mi?
Aynen.
Fatih Terim'in olmadığı, kenarda olmadığı maçlarda büyük sıkıntı yaşıyor Galatasaray.
Çünkü o evet. Tabii orada en büyük suç yine Fatih Terim'in. Yani ne kadar da olursa olsun biliyorsun sen e, medyanın önündesin. Sen A dediğin zaman ceza yiyorsun.
Aynen.
Hani çok, çünkü diğer hocalardan da görüyoruz. Onlar yapıyorlar. Onun kadar ya yiyorlar, yemiyorlar ya da hiç yemiyorlar. Fatih Terim bence biraz hani frene basması gerekiyor. Biliyor ki ben olmadığım zaman sıkıntı.
Sıkıntı.
Abi bak Türkiye'de ama sorun bu. Bak ya lütfen hepimiz Galatasaraylıyız. Belki Kenan abi değil ama bilmiyorum yani. Kenan abi de hiç tak no, Türk milli
Ben bütün takımları tutuyorum.
Kenan abi bence, Kenan abi bence gizli Galatasaray'da.
takımı tutuyor Kenan abi.
Yok, ben hepsini tutuyorum. İyi oynayan hepsi gönlümüzde yeri var.
Din, Kenan abi Dinamo'yu tutuyor. Orada oynadı ya. Olay nerede biliyor musun? Galatasaray'da nasıl diyeyim? Ya Türkiye'de herkes Galatasaray'la uğraşıyor. Bu da bizim büyüklüğümüzü zaten gösteriyor da. Fenerasyon var. Fenerasyon geldi ya Nihat abileri şimdi. Aslında doğru konuşmak lazım. Bunlar hepsi içimde yani bir senedir patlama yaşıyorum yani.
Bir günü beklemiş seni. <laughs>
Bugünü bekledim. O da Allah razı olsun çağırdılar. Ya Galatasaray Fatih Terim on bir maç ceza yemiş. Abi her şey. Luyindama'nın kafasına tekme atıyor, sarı kart. Biz yapıyoruz, kırmızı kart. Ee, neydi
Muhammed.
Mustafa, Mustafa Muhammed.
bizim forvet? Mustafa Muhammed dirsek atıyor, kırmızı kart. Bir hafta sonra Fener'in futbolcusu yapıyor, Beşiktaş'ın futbolcusu yapıyor, sarı kart. Ya böyle bir şey yok. Hep bizle uğraşıyor. Ali Koç geliyor. Ya senin işin gücün yok mu ya? Ali Koç'sun tamam. Allah vermiş, paran var. Yalı çocuğu tamam mı? Öyle diyelim artık. Gelmiş Fatih Terim'e diyor. Ne diyordu? Varoş mu dedi? Ona ne dedi?
Şey, eee,
Dışarıda milletle tartışıyor. Ya sen ne? Ne?
Sicili, sicille alakası.
Sicili bozuk. Karakteri bozuk. Abi işleri güçleri Fatih Terim'le uğraşıyor. Bu adam nereye kadar sabredebilir? Bir yerde patlama yaşıyor abi.
Ama İzzet ama ben şimdi bir şey soracağım. Ee, şimdi Fatih Terim de çoğu maçta yani ben katılıyorum. Attırmaması lazım kendine.
Evet çok çok.
Yani o kadar tecrübeli artık olması lazım yani.
Ya olması lazım da ama Kenan abi bir insanı tahrik ne kadar edebilirsin ya? Sergen'in kolu inmiyor ya. Sen hiç Sergen doksan dakika böyle.
Tamam Sergen tamam onu zaten heykelini dikeceklermiş.
Böyle dikeceklermiş.
Brezilya'ya dikeceklermiş.
Cüneyt Çakır'a dedi ki Cüneyt Çakır'a dedi ki o dedi nasıl gördünüz Süpermen mi dedi.
O kad, kadı indirip onu koyacaklar.
Sana yemin ederim onu Fatih Terim deseydi en az bir sekiz maç ceza yemişti.
Ya öyle de bak bence yani hakemler ben açıkça ben çok farklı bakıyorum. Ben her zaman bak ben her zaman her suçu hakemde bulamam.
Bakabilirsin, herkesin görüşü farklı.
Ben önce derim ki ben sahada ne yaptım?
Ya tabii orası öyle.
Ben ona bakarım. Hani Fenerbahçe'nin de başı yanmıştır, Beşiktaş'ınki de yanıyor.
Tabii ki canım.
Galatasaray'da Fatih Terim maalesef bazı konularda biraz kendini geri çekmesi lazım. Bak bu onun işte sahaya kendini verme, verememeliği oluyor. Ne oluyor? Yanlış kadrolar çıkıyor. Levent Şahin, daha çok Ümit Davala belki onun kadar yine pasif kalır ama Levent Şahin daha çok E, o zaman onun yerini alıyor.
O, o daha çok evet.
Bu sefer de hocam sen de futbol oynadın. Co-trainerlar genellikle futbolcularla arkadaş gibidir.
Evet.
Çünkü ben de kendim antrenörlük yaptım. Ben de lisansımı yaptım burada.
Doğru.
Co-trainerken arkadaş gibi olursun. Bu sefer hoca gittiğinde ben bir geldim. Futbolcuda o arandaki o şeyi koruyamıyorsun, mesafeyi.
Aynen.
İşte Levent Hoca'da da ondan öyle. Zaten sahada da çok kibar duruyor.
Ya onlar co-trainer falan diyorum da onlar zaten dört antrenör olduğu için diyelim ki Hasan Şaş futbolcularla arkadaş, Ümit Davala arkadaş ama Levent Şahin mesela belki o kadar değildir.
Ama işte o yüzden
Çünkü o Fatih Terim'in yanında duruyordur, işlerini falan yapıyordur.
Ama fark etmez.
Ağırlığını koy.
Yine de co-trainer olduğun mu yüzde doksan dokuz daha farklı oluyor.
ama oradaki işte çözüm Hamza Hamzaoğlu'nu getirip daha ağır başlı biri
Olabilir.
Evet.
Tabii canım, o da ağır başlı.
ben yokken de götürebilsin.
Olabilir.
Aynen.
Yanında da Selçuk İnan'la Necati Ateş, Ümit Karan,
O zaman ben daha rahat ceza yiyebilirim der.
Hakan Balta.
Ümit Karan'ı da görebiliriz. Onu duyduk.
Daha rahat, daha çok ceza yiyebilir diyorsun.
Evet. Ümit Karan ise yok dedi. Ümit Karan kendisi birebir çünkü V A R odasına bağlandığında ben dedi artık şeyi açtım dedi.
Yok Karan.
Ee,
Ya hoca sen daha iyi bilirsin. Sen zamanında
Hakan Balta var. Hakan Balta var.
Hakan Balta o şey galiba direktör sorumlu bir şey hani oyun değiştirmekleri falan yazıyor o.
o şey ama o şey o oyuncu değiştirmeler falan. Sen daha iyi bilirsin. Müfit Erkasap falan filan vardı senin zamanında.
Aynen.
Onlar nasıldı yani? Ağır başlılar mıydı yoksa?
Ya onlar da ağırbaşlı ama şimdi e, Fatih bir, bir gerçek var. Fatih Hoca Türkiye'nin en büyük hocalarından biri. Onun kadar etkili olamaz kimse yani.
Kes, kes, kesinlikle.
Orada kimi koyarsa Hamza Hamzaoğlu bile gelse sonuçta o yardımcı hoca damgası yediği andan itibaren yani Fatih'in kadar etkili olamaz bana göre.
İşte.
Abi başkan bile olamıyor o kadar etkili.
Peki ya işte o zaten Fatih Hoca e, doğru diyorum. Başkan bile başka. Bir şey soracağım.
Onu onu
Peki e, yani araya girelim diyorsun.
Hocam sormadan bir ikinci bölüme geçelim mi?
Tamam, ikinci bölüm yapalım.